Merhaba, nitelik ve metotlarla devam ediyoruz. Final, bu nitelik ve metotlar çiğnenemez. Çiğnenemez. Yani ne yapamayız biz bunları? Değiştiremeyiz. Böyle düşünebilirsiniz bunu. Statik neydi? Biz aslında ne yapıyorduk burada? Hafızadaki yerini durağan hale getiriyorduk. Yani normalde hafızada alınan yerler dinamikti. Biz statik yaparak onun hafızadaki yerini sabitliyorduk gibi düşünebilirsiniz. Buradaki nitelik ve metotların özelliği neydi? Nesne değil, sınıfa ait metotlar ve nitelikler diyebiliriz. Yani biz statik bir metoda veya niteliğe erişmek istiyorsak, bir sınıfın statik bir metoduna veya niteliğine erişmek istiyorsak başka bir sınıftan ne yapabiliyorduk? Nesne oluşturmamıza gerek kalmadan sadece sınıf adıyla bu statik metot ve niteliklere erişim sağlayabiliyorduk. Çünkü bunlar artık nesneye ait değil, sınıfa aitlerdi ve sınıf ismiyle direkt çağırabiliyorduk. Ama eğer statik olmasalardı bunlar nesnelerin metotları ve nitelikleri olacaktı. Bu yüzden bunu çağırıp kullanabilmemiz için mutlaka bir nesne türetmemiz, ondan sonra o nesneye o işi yapmamız ya da o nesnenin o niteliğini kullanmamız gerekiyordu diyebiliriz. Sonrasında abstract, evet, buna geçiyorum. Burası özellikler için, yani şeyler için, nitelikler için değil, sadece metotlar için, sadece metotlarda kullanılır. Neden? Şöyle düşünün. Mesela biz yukarıda abstract'tan bahsederken demiştik ki soyut bir sınıfın değişken ve metotlarına bir alt sınıf miras, yani bu soyut sınıfı miras almış bir alt sınıf ancak erişebilir ve buradan bir nesne oluşturabilir demiştik. Değil mi? Ancak buradaki soyutluk kelimesi şöyle, soyut bir değişken tanımı yapamıyoruz. Yani soyut bir değişken tanımlayamıyoruz. Yani evet, bir değişkenin değer ataması yapılmamış olabilir. Ki değeri atanmamış bir işte değişken abstract class'ın içinde var olabilir, evet. Ama buna değer atanmamış olması bunu abstract yapmaz. Ne abstract yapar bir şeyi? Soyut olması. Soyut olması ne demek? Metotlarda bunu görebiliyoruz işte. Bu tarz soyut metotlarda gövde yoktur. Yani abstract Abstract diyorum. Tamam mı? Abstract bir metot yazıyorum şu an. Void. Bu hareket anlamında olsun diyelim ki. Hareket etme işi olsun. Abstract bir metot böyle yazılıyor. Böyle tanımlanıyor. Gördüğünüz gibi bu soyut. Yani içinde iş yapan bir kod parçacığı yok. Gördüğünüz gibi. Yani işte biz burada bu metodu ne yapmış olduk? Soyutlamış olduk. Yani içi boş, metodun gövdesi yok. <clears throat> Bu yüzden bu değişkenlerde değil ya da işte niteliklerde değil diyeyim bari. Şurayı değiştirmek istiyorum. Şurada şey diyebiliriz aslında. Nitelik ve metotlarına erişerek nesne oluşturabilir desek daha güzel olur, tatlı olur şurası. Dediğim gibi burada bu sebepten dolayı yani biz bir niteliği soyutlayamıyoruz. Ha, değer atamamış olabiliriz ama bu soyut olmuş olması anlamına gelmiyor. Sadece metotlarda kullanılmasının sebebi bu. Bu soyut bir metot. Peki tamam da metot neydi? İş yapan kod parçalarıydı. Bir işi yapan kod parçalarıydı. Peki bu metot ne işe yarayacak? Hani gövdesi yok bunun. İş yapacak yeri yok. Yani normalde biz bir işte metot yazdığımızda ne yapıyorduk? İşte public void, hadi geri dönüş değeri olmasın. Public void işte act diyorduk diyelim ki. Burada parametreler alabiliyordu. Sonrasında bunun iş yapan bir gövdesi oluyordu, değil mi? Şurada iş yapan kod parçaları vardı. Gördüğünüz gibi burada bu yok. İşte bu tarz bir metot, bu tarz bir metot sadece soyut sınıflarda kullanılabilir diyorum. Ve gövde kalıtsal alt sınıf tarafından sağlanır. Yani biz soyut sınıftan bir sınıf türetiyoruz, bir alt sınıf türetiyoruz. Yani o soyut sınıfı miras alıyoruz. Sonrasında bu tanımlanmış olan metodu orada çağırıp içini dolduruyoruz. Gövdeyi orada veriyoruz. Böyle düşünebilirsiniz. Mesela biz biraz önce ne örneği vermiştik? İşte bir abstract class'ımız olsun demiştik. Animal demiştik, değil mi? Yazıyorum buraya. Türkçelerini yazıyorum. Hayvan class'ımız var bizim. Bunun içinde de diyelim ki işte bir hareket şeyi olsun demişiz. Tamam mı? Adı ne onun? İşte hareket metodu olsun dedik. Tamam mı? Ya da işte ses olsun. Ben bunu değiştiriyorum. Voice yapıyorum. Ses olsun. Biraz önceki örneğimizle aynı olsun diye. Bunu bu şekilde kullanıyorum.
Ne oldu? Bunun içinde böyle bir metot var. Ben bu hayvan class'ından soyut, tamam mı, bu class ve ben buradan bu abstract class soyut. Buradan bir alt class türetiyorum. Ne oldu? Diyelim ki işte köpek, kedi türettim. Sonrasında ben bu voice'in içini köpekte ne diye dolduruyorum? Hav hav diye dolduruyorum. İş yaparken ne yapıyorum içine? System out print line diyorum. Hav hav desin diyorum mesela bunun içine. Yani bunu şu şekilde yazmıyorum da buna bir gövde ekleyerek yazıyorum. Bunun içine de işte miyav yazıyorum gibi düşünün. Miyav miyav diyor gibi düşünün. Yani biraz önceki gibi şurada işte ne yapıyorum ben? Voice'ı çağırıyorum. Voice çağırıyorum. Sonrasında içine ne ekliyorum? System out print line diyorum. İşte hav desin, hav hav desin diyorum. Diğerinde de ne yapıyorum? Kedi içinde ne yapıyorum? Miyav miyav desin diyorum. Bunu gibi düşünebilirsiniz. Burayı siliyorum şimdi. Ona örnek vermiştim. Dediğim gibi gövde kalıtsal alt sınıf tarafından sağlanıyor dedik. Mesela işte hareketten yola çıkarsak diyelim ki işte bir tane işte canlı class'ımız olsun. Tamam mı? Canlı class'ımız olsun. Bu soyut. Ne olacak diyelim ki hayvan olsun altında. Bunun hareketi şurası voice değil de act olduğu zaman bunun hareketi ne olabilir? İşte yürümek olabilir. Sürünmek olabilir, değil mi? Bunu metodun içinde if böyle bir canlıysa bunu yapar, böyle bir canlıysa bunu yapar vesaire diyebiliriz. Eğer bitki class'ı varsa türetilmiş, bunu işte yönünü güneşe doğru döndürmek, çevirmek olabilir. Döndürmek, yönünü güneşe doğru çevirmek daha güzel olacak. Çevirmek olabilir mesela, değil mi? Bu şekilde bu türetilen class'larda bu şekilde metotların içini dolduruyoruz. Yani abstract dediğim gibi tekrar özetliyorum. Sadece metotlar için geçerli. Bu abstract metotların gövdesi yok. Bu şekilde tanımlanıyor. Sonrasında alt sınıfın içinde nasıl isteniyorsa o şekilde içi dolduruluyor. Ayrı ayrı iki tane örnek vermiş oldum. Şuradan devam edeceğim ama bu video bu kadar olsun istiyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşçakalın.